Bizi ne farklı kılıyor?
Neler kılmıyor ki? <laughs> Farklılık bonus mu yoksa başa bela mı?
Bence eğer içselleştirebilirsen olağanüstü bir şey özgünlük.
Hmm.
İnsanın kendi özelliklerine sahip çıkabilmesi. Verimlilik anlamında şirketlerle de çalıştığım için %38'i, %80'den fazlası şöyle bir cevap vermiş bir araştırmada. Eğer benim özgün yeteneklerimi kullanabilmeme izin olsaydı, belli kalıplara sığmasaydım, çok daha motive, çok daha mutlu bu şirkette çalışabilirdim diye. Ben bunu ikili ilişkilerde de gözlemliyorum. Çiftlerden biri diğerini bastırmaya çalışıyor. Bu kadar da enerjik olma, diğeri bu kadar da sakin. Mizaç diye de bir şey var.
Hı hı.
Birkaç önceki programlarda sen yazdan kıştan falan bahsettin. O zaman fırsatım olmadı söylemeye. Bir içsel mevsimlerimiz vardır. Hep bahsedilir ya. O mevsimler, karşımdakinin mevsimi ne kadar farklı. Belki ben yaz ayı gibi kutlamadan çabucak çıkıyorum ya da ilkbahar gibi ya da kış gibi kendi yasımın içinde kalmayı tercih ediyorum. Ama diğeri değil. Birbirimizin de ritmine uymak, birbirimizle farklılıklarıyla beraber yaşamak durumundayız bu ilişkilerde.
Hı hı. Zygmunt Bauman bir Holocaust'u görmüş, ondan çok ders çıkarmış bir felsefeci. O diyor ki bahçecilik kültürü denen bir şey var, onu değiştirmeli, düzeltmeli diyor. Ayrık otları kopartılmamalı aslında. Yani bir toplumu toplum yapan içindeki farklılıklardır diyor. Hatta modernite eleştirileri var.
Hı hı.
Diyor ki modernite tek tip yaratmaya çalışıyor. İşte Batı uygarlığına dönük tek tip bir yapı istiyor. Şu okullar bitirilmeli, şu kariyerler yapılmalı, şöyle evlilikler, şöyle beraber, şöyle şehirler, şöyle kurallar, şöyle bira içilere kadar gidiyor hikaye. Oysa diyor bu farklı olan bahçedeki orada burada çıkmış makiler falan oraya asıl renk katar ve bunları da toplumsallıkta yabancı ile eşleştiriyor.
Evet. Aha, aha.
Yani farklı olan yabancı olan. Dolayısıyla bütün bu yabancı sorunu, özellikle Avrupa'daki ve dünyadaki göçün asıl sebebi olan bu yabancı sorununu bu gözle bakarsak eğer,
Hı hı.
iyi ki yabancılar var da o toplum kim olduğunu fark ediyor. Aslında bize bir hizaya çekiyor farkındaysan. Ama biz onları kopararak kendi istediğimizi yaratmaya zorladığımız zaman bu ayrık otların bir özelliği var. Çok hızlı yürüyorlar. Çok hızlı, hızlı sarıyorlar etraf. İyisi mi? Bırakalım onlar kendi doğalarına uygun yaşasınlar. Biz onlara, onlar bize uyum göstersin noktasına geliyor Zygmunt Bauman ve büyük toplumsal acılarda olmaz diyor.
Hı hı.
Bunu sanıyorum ilişkilerimizde de uygulayabiliriz.
İlişkilerde farklı deneyimlerden gelmeyi, farklı değerlere sahip olmayı çok sıkça seninle konuşuyoruz. Farklı noktamız neresi diye baktığımızda herkesin bir de yani bir çok özgün insanlar var, bir de kendine göre özgünlüğü olan insanlar var. Peki hangi insana özgün diyebiliriz biz?
Hı hı.
Özgün olabiliyor olması için bir insanın birincisi o kendine aldığı değerleri hayatında yaşatırken çok da dış etmenlere takılmadığını görüyoruz. Diğer taraftan eleştirilere bir taraftan pek pabuç bırakmazken diğer tarafta da kendi bildiği yolda ilerlediğini görüyoruz. Bir de kopyalamıyor özgün ve farklı olanlar.
Evet.
Özgün bir farklılıktan bahsediyorum. Yani neyi kopyalamıyor? Fikri kopyalamıyor. Bir duruşu varsa kendi içinde o duruş.
Hı hı. Hı hı.
Davranışları kopyalamıyor. Şimdi gençlerde bir ara yoğundu. Şu anda bilmiyorum, pick me kızı diye bir şey fark ettim. Yani o pick me kızı, yani beni seç, bütün kadınsı değerleri kenara itiyor ve diyor ki ben diğer kızlar gibi değilim diyor. Ben diyor onlar gibi işte astroloji bakmam, fal bakmam, oje sürmem belki ya da oje sürüyorsam başka renk sürerim falan. Bir ayrıklaşma isteği ilişkilerde.
Hı hı. İşte burada o özgünlüğü koruyarak yabancıyı nasıl kabul edebilir?
Hı hı.
Bu Bauman okuduktan sonra şöyle kendi kendime bir cümle kurdum. Bahçeyi bahçe yapan doğasına uyumudur. Bunu biraz açmak istiyorum. Yani peyzaj kavramına varacağım buradan. Şimdi bir yatırımcı benden danışmanlık almak için başvurmuştu da bir sohbet yaptık. Çanakkale'de deniz kıyısında bir arazi almış. Tatil köyü yapacak da biraz felsefi olarak da ne yapabilirim düşünüyor. Gittik arazi üzerinde ve şöyle bir noktaya geldik. Sen bu hikayeyi duymuşsundur benden muhakkak. Hocam dedi ben burayı Miami yapacağım dedi. Ben de eyvah <laughs> dedim yani niye Miami yapıyorsun abi, Çanakkale orası.
Hayır.
Ya buranın bir öyküsü var nasıl yani diyor.
Evet. Aha.
Ya burada savaş oldu farkında mısın? Yani bir ulus doğdu ondan sonra. Veya burası bir boğaz, bir Dardanel yani bak kocaman iki tane deniz kütlesini bile bunlar falan. Ya ne bileyim işte ama orası çok revaçta biliyor musunuz hocam dedi.
Hı hı.
Buranın bir bitki örtüsü var. Doğal, kendine has dikenleri var, makileri var. Ondan sonra abi o ne öyle hocam dedi, gözünü seveyim rengi orada burada çıkıyor falan dedi. Biz dedi buraya palmiyeler dikeceğiz dedi, 500 tane dedi falan. İşte bu tam bir kötü örnek.
Evet.
Yani yabancı olanın Miami olduğunun farkında değil. Miami Miami de çok güzel. Çanakkale Çanakkale de çok güzel. Dolayısıyla sizin ailenizin yapısında Sabancılara, Koçlara veya özendiğiniz herhangi birine benzemesi gerekmiyor yahu. Yani buradaki bütün dikkat edilmesi gereken nokta yabancı dediğin şeyin o kültürün bir ürünü oldu. Seni rahatsız eden maki Çanakkale'de yetişiyor 10.000 yıldır abi.
Zaten özgünlükten benim anladığım şey kişinin değerleriyle ve o ilişki içinde de yarattıkları değerlerle doğru orantılı olduğu için sen demin bahçe metaforunu verdiğinde o bahçenin bahçıvanları ilişkinin sahibi çift ya da kişinin kendi özgünlüğünün bahçıvanı gene kendisi.
Hı.
Orada o kendi değerlerine uygun olacak şekilde o bahçeye ne kadar ilgi gösteriyor, o bahçenin ne kadar özgün olmasını istiyor. Bu kararlar hep o çifte özenmemek.
Hı hı.
Özenmemek, daha doğrusu özenmemek de değil, belki de kopyalamamak. Kopyalanmadığı sürece daha özgün ve kendimize dair bir şeyler yapabiliriz.
Evet. Daha da faciası o yabancı onu kopyalamaya çalışırsa patlıyor. Almanya'daki Türk sorunu, Türk yabancı işçi sorunu mesela ya Almanlaşmaya çalışıyor hızlıca, kendi işlerinde Almanca konuşuyor, Almanlar gibi davranan Sivaslılar ve Karslılar ya da tam tersi Kars düğünü, Sivas düğünü düğün salonlarında yapıp Alman parklarında mangal yapmalar. Yahu ikisi de değil. Bir konuşmamızda makulü nazi konuşmuştuk. Yani makul olmak lazım. Yabancı kendi doğasını koruma hakkına sahiptir. Ama içinde bulunduğu topluma da uyum sağlayarak, kendini dediğin çok önemli, kopyalayarak, başkasına öykünerek değiştirirsen sahte bir şey yaratıyorsun.
Çiftleri gözlemle, böyle arkadaş olan çiftleri bir süre sonra birbirlerini çok kolay kopyalamaya başlıyorlar. Hep aynı yerlere gidiyorlar. Birlikte aynı yer, aynı tarz. Aynı tarz giyim, aynı tarz. Bir özgünlük baktığın zaman artık konuşmalarında falan da olmuyor. Çünkü beslenmek için dışarıdan başka bir şey almaya ihtiyaç duymuyorlar. Şimdi kime farklı çift derim? İlgilendikleri hobilerle, kendilerine, hayatlarına aldıkları işlerde bir tutarlılık olan çiftlere ben daha özgün diyebilirim.
Evet.
Yani sportif çift, organik çift diye uzatabilirim bunu. Buyurun.
Evet, farklılıklarına saygı gösterenler, değil mi? Yani şey var, hatasız bir bahçe değil bizi ilgilendiren aslında. Oradaki gölge köşe, bir tatil köyünde her yere benzeyenler değil de oranın farklı kısmına bakıyoruz. Ya şu işte havuz barın arkasındaki o kanepeli yer var ya, sırf orası için oraya gidiyorum diyoruz mesela. Veya bir kanepenin üzerine atılmış bir örtü. Aa, senin bana hediye ettiğin, Afrika'dan getirdiğin güzel bir örtü vardı mesela. Ben o örtüyü alıp herhangi bir dekorasyonda kullanırsam herkesin ilgisini çekiyor. Aa, bu ne değişik bir şey. Çünkü o renkleriyle bir fark yaratıyor. Yani bak, İstanbul Göztepe'deki bir dairenin içinde Afrika örtüsü ne kadar güzel bir hava yarattı, görüyor musun? Farklı mı? Farklı.
Ama bu oraya bir değer kattı mı? Kesinlikle kattı. Hem senin hediyen olması seni hatırlatıyor, önemi var. Hem de bütün dekorasyona bir renk katmasında. Ayrık otu mu? Evet ama çok güzel bir ayrık otu. Yani bütün hikaye farklı olan merak uyandırır. Merak edersem, şaşırırsam düşünmeye başlarım. Felsefe merakla başlar. Dolayısıyla ben farklılar olacak ki ben oturup konuşacağım. Burada sette çalışan arkadaşlardan birisiyle saat üzerine sohbet ettik. Bugünün farklarından bir tanesi oydu yani. Ben orada bir şey kazandım. Bir insanla tanıştım. Genç birinin bir hobisini öğrendim. Bu beni zenginleşti. Ben onu tanımadan o yoktu bak hayatımda. Şimdi artı bir şey oldu. Konumuz saat maat değil halbuki. Ama bu kısmı unutulmayacak. Sıradan ışıklar ve ses vesaire unutulacak.
İlişki de merakla başlıyor. Öğrenme merakıyla devam ediyor ve o öğrenme merakını eğer çiftler deneyime evirebilirlerse ilişkinin uzun ömürlülüğü ve birbirini beslemesi çok daha kolaylaşıyor. Bir ilişkiye ne farklı kılar diye baktığımda günümüz dünyası için sadakat ve özen çok farklı kılıyor. Ben Nevra rahmetli Metin Serezli'nin eşini dinledim bir röportajında. Şöyle diyor, benim için diyor aşk hala vardı diyor. Yani Metin zile bastı diyor, kalbim titrerdi diyor. O kadar da özenmişler birbirlerine. İkinci kıymetli şey, neşeyi de göremiyorum ilişkilerin gözlemlediklerimin bir kısmında.
Hı hı.
O zaman neşeyi getirebilecek alanlara da başvuralım. Yani hiç çok az çift duyuyorum beraber, özellikle altını çiziyorum, komedi filmi izleyen. Çok az çift duyuyorum eşini alıp, partnerini alıp dansa giden. Müzik koyup bangır bangır evde kendi kendine hoplayıp zıplayan. Hayatımıza bunları bilerek de getirebiliriz.
Harika ya. Ben de bununla ilgili belki Zen felsefesindeki Zen peyzajından azıcık bahsedebilirim.
Hı hı.
Batı uygarlığının peyzajlarında çocuklar koşarsa düşmesin, sivri bir yere kafasını vurmasın ön plandayken Zen peyzajında o doğanın çakıl taşlarına da yer var, dikenli otlarına da yer var ama pis değil. Doğasına uygun temizlenmiş. Ama Fransız saray bahçelerindeki gibi budamıyorlar. Doğasına bırakıyorlar. Rengarenk ağaçlar, rengarenk çakıl taşlarının arasından yüzme havuzunuza iniyorsunuz. İnsan düşe kalka büyür. Bırak o çocuk düşsün, kalksın, ayağı burkulsun ve o taşlarla doğanın ne olduğunu anlasın. Buna izin versin. Çığlık çığlığa oğlum, kızım düştün ama ben yanındayım, annen seni kurtaracak diyen AVM'deki annelerden yok Japonya'da. Dolayısıyla o <laughs> çocuklar da ayağa kalkmayı beceriyorlar. Nasıl hallederim? Zen peyzajını hayatımda nasıl geçerim? Yabancıya saygı duyarak, farklılıklara saygı duyarak, onları manipüle etmeyerek, Bırak zarar görürse görsün öyle büyüyecek diyerek ve orada biraz durursam, anda kalırsam belki ben de bir şeyler öğrenirim ya. Fena mı olur yani?
Harika olur. İlişkideki farklılıkları zenginlik olarak görmeyi başarabilmek ve bunu lafta zaten bırakmamakla bütün bu dediklerini yapabilme, o zenin, ilişkinin zenine geçebilmek de mümkün oluyor. İlişkiyi nasıl farklı kılabiliriz? Yani bunu bir çıta daha nasıl yükseltebiliriz diye baktığımda geri bildirim çok az insan veriyor, çok az insan da geri bildirim hazır. Oysa ilişkinin farklılaşması aynı zamanda dışarıdan dahil olmak üzere, ya bu işte bir güzellik var, bir farklı güzellik var denmesi o ikisinin uyumundan ya, o ikisinin enerjisinden ya.
Hı hı.
O zaman çok sevdiğim bir kavram var, zannetme, farz etme, sor diye.
Çok güzel.
Bunu yerde bırakmamak, takdir ederek, onda kimsenin göremediği şeyleri de ona geri bildirim vererek, bütün bunlarla beraber bu ilişkiyi daha farklılaştırabilir. Başkalarının gözünde de ya burada bir enerjik bir şey var dedirtebiliriz.
Ne güzel oldu bu. İzleyenlerimiz belki bilmiyordur. Biz neler konuşacağımızı önceden seninle konuşmuyoruz ve burada spontane akıyor.
Evet.
Zannetme, farz etme, sor dedin ya, bak ben nasıl not almışım, ne gerek var yerine neden olmasın diyerek. <laughs> Çok ilginç oldu bu. Aynı yere varıyor galiba. Sıradanlık, onu bozmak istemeyenler, ay ne gerek var, ne gerek var diyorlar ya.
Evet.
Ya neden olmasın diye sorarsan senin dediğin dansı da yapabilir. Farklı deneyimlere de yelken açabilirler diyorum.
Ben ne yazmışım peki? Başka bir şeyde şimdi gözün takıldı. Zen bahçesi sıradanlığın değil, hani farklı dokuların ve hani şey olmasın senin seveceğin bir kavramdı diye düşünmüştüm.
Olmaz öyle bir şey. Evet.
Hani o medyokrasi, vasatlığın ötesine çok rahat geçilebilir diye.
Evet.
İlişkiyi daha farklı kılabilmek için de hani birbirimizi beslemekten ben bahsettim. Hani ilişkinin geneli içinde bir minik bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii.
Ortak noktaları kuvvetlendirmek. Ortak noktaları kuvvetlendirmediğimiz zaman o ilişki de giderek daha vasatlaşıyor.
Hı.
Ortak noktalar işte benim o sportif çift dediğim, organik çift dediğim, gezgin çift dediğim, hani neyse özellikleri, belki de neşeli çift dediğim kavram oluşmuş oluyor. İki kutup da bir arada olabilir ama nasıl bir arada olabilir? Bir ortak onları buluşturabilecek kimya değil sadece, bir beraberlik, bir bağı teker teker örebilirlerse.
O kadar güzel bir yere geldin ki hani Birleşmiş Milletler daimi temsilcimiz olsam bu kadar olur. Tam bu dediğin şeyi yaparak yabancıyla yerel toplum entegre olmalı.
Türklerle Almanların ortak noktalarında güçlenebilirler. Ve farkında mısın? Çok seviyorlar Türk folklorunu. Türkler de onların sosislerini çok sevmeye başladılar. Yani yemek, dans, insan ilişkilerinde ortak noktalarını keşfedince kavga gürültü kalmadı yani.
Sen Aha.
Harika Almanların Türk dostları, Türklerin Alman dostları oldu.
Beni korkutuyorsun göçmenlik falan deyince, benim alanımda biliyorsun insani yardım. Biz ilişkilerden yavaş yavaş çevre iklim krizine doğru kayacağız iyice.
Evet, evet. Öyle gözüküyor.
Çok teşekkürler bugün için.
Ben teşekkür ederim.